Sevgili çocuklar, bugün sizlere dünya klasiklerinden Heidi'yi okumak istiyorum. Bir zamanlar İsviçre'de Heidi adında bir kız yaşarmış. Heidi küçük yaşlarda anne ve babasını kaybettiği için onu teyzesi Dete büyütmüş. Heidi sekiz yaşına geldiği zaman teyzesi onu Alplere, dedesinin yanına göndermiş. Heidi'nin dedesi bir dağ köyünde yaşıyormuş. O kadar aksi bir adammış ki köylülerle hiç anlaşamazmış. Heidi bu köyü çok sevmiş. Çoban Peter onun en iyi arkadaşı olmuş. Heidi'nin huysuz dedesi ilk günlerde ona çok iyi davranmamış. Hiçbir şey beğenmiyor, her şeyden şikayet ediyormuş. Ama Heidi'nin iyilik dolu kalbi zamanla dedesinin huyunu değiştirmiş. Birbirlerine çok yakın olmuşlar. Heidi zamanını ya Peter'le oynayarak ya da dedesine yardım ederek geçirirmiş. Üç yıl sonra Dete, Heidi'yi almak için geri dönmüş. Onu Frankfurt'ta çalıştığı ailenin yanına götürmüş. Bu evde tekerlekli sandalyede yaşamak zorunda olan Clara ile tanışmış. Clara ile Heidi kısa zamanda çok iyi arkadaş olmuşlar. Clara'nın büyükannesi de tıpkı Heidi'nin dedesi gibi sert bir kadınmış. Heidi'ye pek yakınlık göstermemiş. Ama Heidi'nin güzel huyları ve sıcaklığı büyükanneyi de etkilemiş. Zamanla büyükanne de Heidi'yi çok sevmiş. Okula gitmeyen Heidi'ye okuma yazma öğretmiş. Bir süre sonra Heidi dağ köyünü çok özlemiş ve dedesine dönmek istediğini söylemiş. Heidi dağ köyünü o kadar özlemiş ki sonunda hastalanmış. Rüyalarında dedesine gittiğini görüyor ve uykusunda yürüyormuş. Doktor aileye Heidi'yi dedesine yollamalarının iyi olacağını söylemiş. Heidi'nin dedesi onu gördüğüne çok mutlu olmuş. Yaşlı adam torununa sıkıca sarılmış ve ağlamaya başlamış. Peter en iyi arkadaşına kavuştuğu için çok sevinmiş. Heidi ve Clara birbirlerini hiç unutmamışlar ve birbirlerine sürekli mektuplar yollamışlar. Bir yıl sonra Clara Heidi'yi ziyarete gelmiş. Heidi arkadaşlarına keçi sütü içirmiş, sağlıklı yiyecekler hazırlamış. Temiz dağ havası Clara'ya çok iyi gelmiş. Clara gün geçtikçe kendini daha iyi hissetmiş. Zamanla iyileşip yürümeye başlamış. Peter her zaman onların yanında olmaya devam etmiş. Üç arkadaş hiç ayrılmadan sürekli birlikte vakit geçirmişler. Clara'nın ailesi kızlarının yürüdüğüne hem çok şaşırmışlar hem de çok sevinmişler. Heidi'ye çok minnettar kalmışlar. Onu okutmaya söz vermişler ve evlerine her zaman gelebileceğini söylemişler. Bir hikayemizin daha sonuna geldik. Hikayelerimi beğeniyor ve devamının yayınlanmasını istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz.